Yani takvimsel olarak aslında bir seçim e, sürecine girdik diyebiliriz. Ancak e, hem öngörümüz e, bakımından hem de e, kısa dönemde yaşadığımız gelişmeler e, normal bir burjuva e, devletin içerisinde dahi olmayacak şekilde seçim sürecinin geçeceğine dair bir e, öngörüler daha fazla birikti diyebilirim. Bu anlamıyla bizler açısından da seçim süreci olarak tarif et, ettiğimiz şeyde e, iktidarın, mevcut iktidarın bütün e, seçim sürecini manipüle etmeye yönelik e, bütün hamlelerini göğüsleyebilecek bir hareketin yaratılması bizler açısından elzem e, duruyor.
Evet, iki bin yirmi üçte seçimlerin olması gerekiyor ama baktığımızda seçim tarihi yaklaştıkça iktidarın da baskılarının arttığını görüyoruz. Baktığımızda gerçekten artık halk bir değişim istiyor. Yani bu ekonomik krizle de birlikte iktidarın ekonomi politikalarının sonucu çok yoğun, derin bir yoksulluk yaşanıyor ülkede. Çalışma şartları çok küçük, çok kötü, uzun saatler çalışılıyor ve tek bir işte aldığı maaş yetmediği için işçiler ikinci, üçüncü işlerde çalışmak durumunda kalıyorlar. Bütün yaşamları iş ve ev arasında geçer durumda. Bu yüzden bir değişim şart.
Tam bir hani öngörümüz şu, hedefimiz de o, ya bu iktidarı göndermek bir kere, ya Emek ve Özgürlük İttifakı olarak da bütün hani ülke, ülkedeki muhalefet e, ve sol olarak da e, hedefimiz e, ilk başta bu iktidarı göndermek. E, bunun için zaten hani Emek ve Özgürlük İttifakı olarak da çalışmalarımızı e, sürdürüyoruz. E, yani ilk hedefimiz bu iktidarı göndermek e, diyebiliriz. E, onun sonrasında e, işçiler için, emekçiler için, kadınlar için, e, gençler için, e, bütün halklar için e, daha e, hani aydınlık ve güzel e, bir Türkiye e, kurmak, onun adımlarını atmak e, diyebiliriz. Ya iktidar